Aşkın Nur Yengi'nin Kıbrıs sahnesiyle devam ediyoruz. Haluk Bilginer eski eşi Aşkın Nur Yengi'nin Kıbrıs'taki yılbaşı sahnesine konuk oldu ve söylediği şarkılarla sahnede devleşti.
Yaşarken de
O anlara geçmeden önce konser öncesine gidiyoruz. Aşkın Nur Yengi yeni yıl dileklerini sıralıyor.
Sağlık diliyorum. O olmasa hiçbir şey olmuyor biliyorsunuz. Bereketli bir yıl olsun ülkemiz için özellikle. Ee, ekonomi iyi olsun, enflasyon düşsün. Hepimizin beklentisi bu değil mi? Fiyat artışları azalsın. <laughs> Ekonomi düzelirse, yani enflasyon da düzelirse herhalde onlar da bir e, belli bir yere gelecektir diye düşünüyorum.
iki bin yirmi dörtte yapacağı projelerden ilki bestesi Mabel Matiz'e ait olan yeni şarkısı.
Var mı? Mabel'le bir şey yapacağız. Onu da hala e, size aktaramadık onu ama tam şarkıyı belirleyemediğim için e, iki bin yirmi dörtte tabii sürpriz e, şarkılarla tekrardan buluşacağız. Hayır, bana yapıyor şarkıyı, ben tek söyleyeceğim. Ama tabii e, başka sürprizler de var. Onların tam belirlenmeden söylemeyeyim diyorum. Belirlenince tekrardan buluşuruz.
Yılbaşı gecesi özel konukları da var. Eski eşi Haluk Bilginer ve kızı Nazlı da konuklar arasında.
Hüsnü var, Hüsnü Şenlendirici var. Ee, e, o ailem onlar tabii ki buradalar. Evet, tabii her zaman olduğu gibi iki bin yirmi dörtte de beraber girelim istedik ailece kızımızla. O yüzden tabii artı heyecanlıyız.
Aşkın Nur Yengi'yi sahneye uğurlarken Haluk Bilginer ve kızı Nazlı'yı görüntülüyoruz seyirciler arasında. Ve Aşkın Nur Yengi en güzel şarkılarıyla sahnede. Aşkın Nur Yengi sahnede şarkılarını söylerken ona eşlik etmeye hazırlanan Hüsnü Şenlendirici ile beraberiz.
iki bin yirmi üç biraz değişik bir yıldı. Ee, bizim için en özel tarafı e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılıydı. En güzel tarafı buydu ama genel olarak sanki böyle çok da güzel geçti diyemem. Benim biraz sağlık sorunlarım oldu biliyorsunuz. Ama şükür elhamdülillah şu anda iki bin yirmi dörde daha böyle heyecanlı, daha iyi niyetli bakıyoruz. İnşallah bütün ülkemiz için önce sağlıklı, e, huzurlu, mutlu bir yıl olsun.
Ciddi bir rahatsızlık geçirdi Hüsnü Şenlendirici ama sağlığına kavuşmuş görünüyor.
Şimdiye kadar hep böyle güzel çıktı sonuçlarım. Onlar çok önemli çünkü. E, gördüğünüz gibi işte biraz böyle toparladık.
Az sonra birlikte aynı sahneyi paylaşacağı Haluk Bilginer'e özel bir hayranlığı var Hüsnü Şenlendirici'nin.
En büyük hayranlarından biriyim. E, bir e, Sanırım bir dört beş ay önce bir projesine eşlik ettim, bir şarkısına. Ee, benim için onun en özel tarafı e, Türk bayrağını dünyanın her yerinde dalgalandırıyor olması ve dünyanın en önemli projelerinde yer alan bir e, sanatçımız bizim için her zaman baş tacıdır. Haluk abi çok seviyorum.
Ve işte o anlar. Haluk Bilginer, Aşkın Nur Yengi ve Hüsnü Şenlendirici aynı sahnede. Haluk Bilginer de bir Hüsnü Şenlendirici hayranı.
Bir Hüsnü Şenlendirici hayranıyım. Gerçekten öyle. Hüsnü Şenlendirici bir klarnet ustası değil. Ee, klarnetle anlatıyor, hayatı anlatıyor, klarneti yaşıyor. Ve ben Hüsnü'yü her dinlediğimde, ona daha önce de söyledim bunu. Ee, o kadar çok şey görüyorum ki e, çaldığı ezgilerden. Gözlerim yaşlanmadan dinleyemiyorum, o kadar değil.
Aşkın Nur Yengi eski eşine esprili sözlerle takılıyor. Hüsnü Şenlendirici klarnetini üflemeye başladığında Haluk Bilginer kendinden geçiyor ve şarkıya giriyor.
Gördüm seni. Videolarda oynuyorsun, bakalım burada ne yapacaksın şimdi?
Ben böyle ustaların yanında ne yapacağımı
Olur mu canım, hep beraber. Hay bakalım.
Yok içimde derman, eyletmem beni, söyletmem beni, ağlatmam beni. Aynalar, aynalar, eyletmem beni, söyletmem beni, ağlatmam beni. Aynalar, aynalar.
Aşkın Nur Yengi bir şarkı daha istiyor eski eşinden.
Ama ben doymadım ki. <laughs> E bana söylemedin, hep Hüsnü'ye söyledin. Onunla mı evliydin? <laughs> Hani bana söyledi. Yalan mı ya? Bana söylemedi. Aynalara baka baka ona söyledi. Bana da şey söyler misin? Islak ıslak. <laughs>
Tam sahneden inecekken son bir sürpriz yapıyor bu harika üçlü.
Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bırak o zaman resminde.
Bu keyifli anların ardından Aşkın Nur Yengi ve Hüsnü Şenlendirici yeni yıl için böyle geri sayım yapıyor.
Üç, iki, bir.